Gazoz olma, efsane ol. Part 1. Uludağ Çanakkale Şehitleri 100. yıl anısına Karda Hayatı İdame Eğitimi, tatbikatı, pratiği adına yola çıkan buradan 3 kişilik çatı ekibi. Kırmızı köşede Yüksel Çalıkoğlu. Yeşil köşede Özgür Mert. Siyah köşede Ahmet Vurganer. Kar mağarası çalışmaları tam gaz devam ediyor. Şöyle işine engel olmadan Özgür Mert'e mikrofonu uzatalım. Ne diyorsun bu hususta? Eğleniyor ya benziyorsun. İşine konsantre olmuş. Bize sırıtmıyor bile. Hayatı idame böyle. Heyecanlı bir şey olsa gerek. Yüksel hocam da tam konsantrasyon. Çalışmalara devam ediyor. Şu anda biz bu taraf batı değil mi? Yanılmıyorum. Evet. Batıya doğru maden çalışmalarına devam ediyoruz. Gömü bulacağız ümidiyle kar mağarasını açmaktayız. Güney yamacımıza duvar aldık. Rüzgarın gelmesini engelledik. Zaten doğu yamacından rüzgar gelmiyor. Şurayı bir adam boyu daha ilerletebilirsek çok şahane bir mağara yapmış olacağız. Şimdilik bu kadar.